Belki şeyi söylemek iyi olabilir burada. Yani aslında otizm çok böyle çocukluk çağı problemi, durumu gibi biliniyor halk arasında ama aslında yetişkinliğe kadar, yani hayat boyu süren bir durum. Yani çocukluk çağı bittiğinde bitmiyor. O yüzden bu alan da genellikle daha kısır bir alan aslında.
Hı.
Yani yetişkinlikte otizm spektrumundaki bireylere destek biraz daha azalıyor. Hani sanki onların desteğe ihtiyacı azalıyormuş gibi bir düşünce var ama aslında öyle değil bizim gördüğümüz kadarıyla.
Hı hı.
Bir de belki şeyi e, konuşabiliriz burada. Yetişkinlikte tanı alındığı zaman, yani çocuklukta tanı alınmadığı zaman böyle bazı işte davranışları bireyin böyle gariplik, farklılık, o öyledir gibi düşünülen, hani o çok arkadaş edinmez ama o hani idare eder gibi düşünülen, düşünülen davranışlar biraz böyle aslında spektrum belirtisi olabilir.
Hmm.
Birazdan zaten şimdi konuşacağız maskeleme konusunu. Bu belirtileri maskeleme olduğu zaman özellikle bireyler hani bir şekilde idare ediyorlar. İçlerinden gelmese de hani uyum sağlamaya çalışıyorlar, adapte olmaya çalışıyorlar. Belirtileri bir şekilde çok insanlar fark etmeden hani kapatıyorlar. Bu sefer de tabii hani işte otuzlu yaşlara kadar bile gelinmiş olabiliyor aslında tam olarak bir tanı alınmadan.
Evet, aynen öyle dediğiniz gibi. Şimdi burada belirtilerin şiddeti de durumu aslında etkileyen faktörlerden biri. Çok şiddetli, hani otizmin de böyle çeşitli şiddetlerdeki tipleri var. E, şiddetli dediğimiz zorlanmaların çok yoğun olduğu, örneğin sözel ifadenin çok az olduğu, belli becerilerin çok düşük olduğu durumlarda zaten tanı koymakla ilgili bir sıkıntı da olmuyor ve çocukluk süreçleri belki de gayet güzel bir şekilde de ele alınabiliyor.